Herkese selamlar sevgiler canlar dostlar. Bugün kaldığımız yerden devam edelim dedim. Biliyorsunuz bir önceki bölümde ne yaptık? Macar Krallığı'nın kalbi olan Budapeştelerden, Budapeşteler ne ya? Budapeşte'yi kendimize ekledik. Yani bugün kelimeleri falan çok fazla konuşamayabilirim. Biliyorsunuz açlık vesaire vuruyor az bir şey. Ondan dolayı sıkıntılı bir durum. Onun dışında arkadaşlar her bölümde aslında final vereceğiz, final vereceğiz, onu yapacağız, bunu yapacağız diyoruz ama bir türlü final veremiyoruz. Çünkü Osmanlı modu gerçekten asker anlamında, savaş anlamında savaşa doyabileceğiniz bir mod olduğu için malum yani bir şehir veya bir kale kuşattığınız zaman gerçekten uzun saatler sürüyor. Üstüne bir de 304 kişi, konuşamadım bak yine, 300-400 kişilik bir orduyla gelince olay bambaşka bir yere gidiyor. Ondan dolayı da final diye böyle içim gidiyor ama finalde olmuyor. Ondan dolayı sizlerden özür diliyorum. Ama bugün gerçekten final yapabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü 3 tane kale, 1 tane şehir var. Önce kalelerden başlayacağım. Daha sonrasında da şehire gidip son darbeyi vuracağım. Bakalım sonuç nereye varacak? Biliyorsunuz yani Osmanlı'yı tam anlamıyla tüm cihana hükmettirecek bir şekilde ilerlettik. Ve bu arada bir dakika. Burası benim kalem değildi ya. Benim şehrim değildi burası. Bana vermemişlerdi diye biliyorum ama yani Osmanlı mesela diyelim şunu yapamıyor bak. Burayı mesela diyelim koruyamıyor. Zaten Macar Krallığındasın. Bu sınırları koru kardeşim. Başka var mı Macar Krallığından herhangi bir şehir veya kale? Ya varsa bilelim yani kardeşim. Yok. Dur bir Memlük Devleti'nin oraya bakalım. Memlük Devleti'nin orada da yok. Neyse ben burada bu sefer şunları halledeyim. Daha sonrasında da teknik olan yerlerin işini hemen bitiririz diye düşünüyorum. Sizlerden de ricam lütfen videoyu beğendiyseniz bir beğeni atmayı, bir abonelik patlatmayı, bir de yorumlarda bizleri desteklerseniz çok sevinirim. Hızlı bir şekilde Marovas. Maro. Ho, hey. Ne alaka be kardeşim be. Ya bırak şimdi oyun beni var ya yıpratmak için hareketlerine bak oyunun ya. Benim param yok mu kardeşim? Var. Hatta Budapeşte'ye gideceğim tekrardan. Şuradan pazardan bir şeyler satacağım derken herhalde yakalandık bir yere. Kanka canım çok giderse de sıkıntı. Bak dibine gelir ateş ederim. Gel gel bir dakika gel. Ne oldu şimdi? Oğlum var mı bir tane daha? Burada yoksa mantık olarak buralarda bir yerdedir. Vuramadıysam vururum. Allah Allah. Buradan birkaç tane malzemeyi satalım hemen. Satalım da hiç söylemiyorsunuz. Ya reis satıyorsun ama bunların parası pulu var mı? Silah tüccarı. Hiç riske de girmiyorum farkındaysanız. Vay be. Şunu aldık mı? Tamam. Zırh tüccarına şunu satabilirim. Onu satamam. Şunu satabilirim. Bu arada askerlerimin de yani parasını hiçbir şekilde geciktirmem. Ama işte kendileri affedersiniz götünden element uyduruyor. Sonra ayrılıp gidiyor. Ya yıpratamazsınız bizi ya. Hiç o konuda şüpheniz olmasın. Bizim zaten hazinemizde de para var. Ben hazineye de. Aldrik yavrum benim. Hemen burayı kuşatalım. 3 saat diyor. Ustam var ustam. Evet saldırıyı da bizzat yönetelim. Şimdi herkes ateş etme. Şimdi benim bir dakika şöyle iyi bir şekilde. Lan bir durun. Süvariler şuraya geçin kardeşim. Okçular şuraya gel. Piyadeler de şurada dur.
Ha, içeri girebiliriz. Tamam, durun durun, evet. Süvariler içeriye gidebilirsiniz. Şu merdivenden oraya doğru bir gidin. Okçular beni takip et. Piyadeler de oraya gitsin. Şu an bilerek böyle yönlendirmememin sebebi şu. Okçular tam şurada kalabilirsiniz. Aslında rahatlıkla çıkıp savaşabilirim de ama önce şunları bir indirmek istiyorum. Ne yalan söyleyeyim. Okçularımın gelmesini istiyorum. Kara Murat'ın bayılması çok kötü oldu benim için. Geldiniz mi aslanlarım? Bir gelenler bir ok atabilir. Yani rahat bir şekilde onları zaten indiririz de biz. Şöyle çıkanları bir alalım hemen. Şunu da indirin. Ya, tahminimce içeride zaten bekleyecek onlar. O yüzden hepimiz hücum edin. Yani vurabileceğimiz hiçbir yer yok. Yani kalırsak hani öyle kalacağız. Yani bu okçuların çok mükemmel bir şeyi yok şu an. Vasfı yok. Hatta geri çekilip aslında şöyle bir şey yapacağım. Kuşatmayı kaldır. Grubun bir moral kaybetse de önemli değil de. Kapıkulu spy'lerimi fazla yapacağım çünkü o kalede bir okçu yerleştirme işi olmaz. Onu net bir şekilde biliyorum artık. Direkt gidelim. Kapıkulu spy'lerinin fazla olması benim işime gelir. Aynen. Ya oğlum ben sizin yüzünüzden niye buradan gitmek zorundayım? Mal mısınız siz ya? Lan, lan bak bir emirle. Oğlum beni bir salın lan. Allah Allah. Okçular şu konumda kalın. Burada kal. Ateş etme bir sen. Okçular az gelsin. Serisinden gelin okçular ama. Çok bekleyemeyeceğiz sizi. Üçlü atar bir 3-5 tane indirirler. Heh. Malkoçoğlu öldürüyor bir de. Okçularımızın seri bir şekilde indirmesi lazım ki indiriyorlar. Helaliniz var lan. Dediğim gibi bak burada yerleştirilebilecek hiçbir şey yok. Okçularımı yerleştirebileceğim hiçbir yer olmadığı için Kapıkulu Spy'leri çok mantıklıydı. Lan çıkamadık. Okçular şu dışarıdakileri indirirseniz çok güzel olur aslında var ya. Anasını sattığımının seni. Devam et. Devam et şimdi. Oraya gitmeyin işte ya. Herkes hücum. Oraya giderseniz ölürsünüz zaten yani. Oradakilerin hepsi öldü otomatik olarak. Kaç kaybım var şu an? 5 ölüm, 7 yaralım var. Neyse. 200 küsür asker normal kalede vardı. 70'te bir tane lordun kendi askeri vardı. 270 asker indirmemiz lazım. Şu an yaklaştık. Çok da fazla bir şey kalmadı. Ensesi köküne vurdum. Oy. Aa bir dakika ben özellik vermemişim. Bari onu da vereyim. Hem de birazcık da dinlenmiş oluruz ya. Taktiğimi 7 yapacağım. Yani Warband tarzı oyunlarda taktik çok önemli. Yok süvariler burada kal. Hiçbir şekilde. Bir dakika herkes bu konumda kalsın bu arada. Süvariler hücum. Süvariler buraya gel. 100 kişi gidip de saldırtamam sizi oraya ben. Ya oğlum aptal mısınız siz? Oraya gitmeyin diyorum. Hala oraya gidiyorlar ya. Ya bu kadar aptal olmaz. Ölmeye çok meraklı benim askerlerim ya. Hadi gidin ölün. Gidin vurulun. Gidin ölün. Bizim adamlar kaşınıyor kendi kendine. Yani ölmeye çalışıyor. Bak gördün mü? Var mı okçu? Ateş etme bir geç ya. At oku. Ya herkes hücum etsin. Şunlarla uğraşamayacağım ya. Bu son asker bunlar. Yat aşağı lan. Kaçma. Kaçma gel buraya. Lop. Aa, bir dakika bir dakika bir dakika ne oluyor?
Kim ateş ediyor oğlum? Bak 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 seni kahpe evladı seni. Ya bak. Bak. Lan dur dur. Ya yok böyle bir oyun ya. Sizin ağzınıza sıçayım ben. Sövdüm yani, kusura bakmayın ama. Benim aptal askerlerimin iş güzergahı. Yok bekle diyorum, yok illa oraya saldırıyor, oraya saldırıyor. Son askerleri bir de bunlar. <laughs> Allah Allah. Gördünüz mü işte hareketi bu yüzden sevmiyorum ya. Solaklarla girseydik burada daha çok asker kaybı yaşardık. Çünkü solaklar ateş etmiyor yani ok atmıyor burada. Bitirin şunların işini. Vur kafasına şunu lan. Lanlarım benim o senin post bıyığına kurban lan. Esirleri de çokmuş. Keyfimiz yerine geldi. <coughs> Abi yok ya, Macar krallığı gerçekten çok uyuz bir krallık çıktı başımıza. Onu ben alayım. Bir de buraya asker koyması mesele zaten. Bir de bu paralar biliyor musunuz? Hani şu lordların parası bana gelmiyor ha. Benim hazineme gidiyor. O da değişik ama en azından şöyle bir şey var. Ödeme falan yaparken ya oradan çekiyor işte bizim paramız olmayınca. İyi yanı o. Siz benimsiniz canım. Sizlik bir şey yok. Devşirme memuru ya gerek yok ya artık. Direkt bunları buradan püskürteceğim. Hemen şuraya tekrar gideceğim. Vay! Seni lanet. Aa, Akkoyun devleti artık yok dedi. Seni yakalayamayacağım mı sandın? Kalenin dibine giriyorsun zaten manyak. Süvariler şurada kal. Okçular burada kal. Piyadeler de burada kal. Kimse ateş etmesin. Dur. Kimse de bir dakika herkes. Kimse de ateş etmesin. Süvariler atlardan da inmesin kardeşim. Aa, gerçi süvari var be. Süvariler kaç süvari var bir dakika. Düşman 40. Bir dakika süvariler. Hücum. Abi direkt gidin yani zaten kaç 69 süvarim var benim. Yani bizim beklememize gerek yok yani. İyi, buradan kaçamazlar da zaten. Bir tane yaralı var. Bu sefer kimseyi bırakmamışız. O da Lord büyük ihtimalle. Onu da esir alırsak çok tatlı olur bizim için. Ulan kaçmayacaklar dedim. Kaçacak birisi herhalde yine ya. Her türlü bir tane kaçıyor zaten. Yani ver yanımda dursunlar. Şimdi Bekes Kalesi. Bunların normal okunuşunda bilenler varsa yani söyleyebilirler. Ya Kara Mustafa Paşa ne yapıyor da veriyorsun sen hala daha ya? Bak bazen çok sinirim bozuluyor. Sor kardeşim bana ya bundan sonra. 50 saat mi? Ne diyorsun sen? Oy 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 oy. Bak nereye diyor? Hazineye eklendi diyor. Artık devlete aliyeye geliyor. Yani Akkoyunlardan da oradan da buradan da insanlar. Az önce aldığım yeri tekrar alıyorlar. Of be. O yüzden mesela oyun uzun sürüyor. Ben her gün final deyip de veremiyorum işte. Tek sıkıntımız bu. Kendileri çok direndi. Hadi canım bir dakika. Okçum az bu sefer benim. Solaklar şuraya geçin bir. Ateşte etme. Ya yine dişe dokunur bir okçu var. Ufak ufak indirirler. Birazcık agresif oynayalım ya. Hep böyle solakları tutuyoruz okçularla falan filan böyle sürekli bekliyoruz. Gerek yok. Kapıkulu spy'leri girsin birazcık ortalığın anasını ağlatsın. Yine az solak olmasına rağmen yine iş yapıyoruz ya. Selim de zaten iş yapıyor. O sırada solak bir askerimi kaybetmem. Hadi be, direkt şunların içine gireceğiz, hiç acımayacağız. Zaten süvariler hücum edecek ilk. Okçular kalacak. Kademeli bir giriş yapacağız yani. O kapı tamam mı? İnse iner yani. Abi sen kaleye sok direkt bunu, sen uğraşma öyle be. Okçular burada kalsın. Şuraya gidin lan. Şuradan bunu. Ateş etme. Vur. Ben Kapıkulu spy'lerin yanına gidiyorum. Agresif dalıyoruz birazcık. Yapacak bir şey yok. Bir süre sonra herkes bizimle gelsin. Herkes hücum. Malkoçoğlu'ma bak be. İçeriye hızlı bir şekilde girelim de.
Bundan sonra bir aldığım kaleyi bir daha göstermeme gerek yok size arkadaşlar. Çünkü az asker oluyor. O ne lan? Nereden geldi ok? Yürüyün. <clears throat> Okçular şurada kalabilecek misiniz bir? Ok atarsanız kalın. Okçular şuraya gidin. Oradan geri dönüp şuradan inmeye çalışırsanız sizi öldürürüm zaten de. Bayağı işini götürdük bu işin ya. <clears throat> Bayağı indik ya aşağı. Heh. Ben buradan size destek atarım. Benim okçular yapmıyor ama. Yapacak bir şey yok abi. Seri gelmeleri lazım bizim bu askerlerin. Şakasın ha. Gel. Yürüyün Kapıkulu Spider'ı. Ne yapıyorsunuz peki? İnin oradan. Ne yapıyorsunuz oğlum siz la? Lan şu kadar adam çıksın diye yaptığımız hareketlere bak ya. Şu savaşın kaderini bir belirleyebilsek. Hadi be oğlum be. Oy! Oradan vurdum vallahi adamı. Girelim de bitirelim o işi. Al. Nasıl? İt. Dibine girmişim ok atıyor. Çeksene kılıcını götün yiyorsa. Gel buraya. Bunların hepsini şimdi buraya tekrardan vereceğim. Hayır hayır bir dakika bir dakika bir dakika. Ya neyse dur. Şunları verelim hemen. Acaba burada Marnit var mı? Ben onu merak ettim şimdi. Kervanbaşı görünce aklıma Marnit geldi nedense. Ulan bir bakmam lazım ona. Gerçekten bakmam lazım. Kimsin sen? Lord Lord Lord. Onu hemen yakalayalım. Zaten o kaleye gider büyük ihtimalle. Onu kalenin içinde bitirelim. Bu kaleyi kale kumandanıyla görüşelim. Teslim olun. Tamam. He. Mecbur devşirme memurundan asker alacağız. Tüm paramı verdim buraya. 50 tane de asker koydum. Şimdi bekliyorum. Hatta burada bekleyeceğim. Yakalandın. Ne değişti şimdi? Ne değişti be Lord? Şövalyeler burada kal. Piyadeler burada kal. Okçular burada kal. Ateş etme. Şövalyeler atlardan da inme. Böyle bir açık alana çıkın canım. Okçular ateş serbest. Tek tük ok atın. Okçulardan birisi bir tane asker indirirse hücum ettireceğim bu arada. Bu savaşı çünkü uzun uzadıya beklememe hiç gerek yok. Artık gidebilirler. Tekrardan bakalım şuna bir. Aynen öyle, atlara bin. Bu savaş zaten bitti direkt. Onu net bir şekilde söyleyeyim. İlk defa, ilk defa demiyorum da genelde orduma güvendiğim için bu tarz konularda çok emin olabiliyorum. Solaklar hiç vuramadığımız be bugün. Solak indirirse belki indirir bunu. Dediğim gibi. İstedikleri kadar gelsinler yani bu. Kapıkulu spy'lerini indiremezler ya. Bir ölümüz varmış sadece. O da olur. Direkt gidin abi. Direkt gidin. Direkt gidin. Direkt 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 direkt. Oha, Kapıkulu spy mı öldü direkt? Solakları da böyle gönderdik ama iyi bir şey yaptık mı hiç bilmiyorum. Bravo be. Savaş neredeyse bitti gibi bir şey şu an. Kaçıyorlar artık farkındaysanız. Eskiden nasıldı? Okçularımla beraber mecbur taktik yapıyordum bunlara. Bayağı zorluyordum kendimi. Ama şimdi öyle bir şey yok. Ordu demek ben demek. Ve bu ordunun gücü her zaman için akıllı bir lord'dan gelir. Yarın öbür gün belki de akıllı bir sultandan veya kraldan gelir. Bilemezsiniz. İyi, bayağı direndiniz siz ha. Elemanlar bayağı direndi de yani hadi bitirelim de direkt kaleleri almaya devam edelim. Bugün o finali vermek istiyorum sonuçta. Mesela şu haritadan izliyorum böyle hani askerler böyle sağa sola toparlanıyor bir anda bitiriyorlar ya böyle şey gibi düşünüyorum. Virüsler böyle ne derler bir anda yok oluyormuş gibi. Bir daha seni görmeyeyim burada dostum. Şimdi dediğin evet seni bilerek gönderiyorum oraya ki git ve nasıl bir bozgun yaşadığınızı söyle. Bak kimler var. Boyar Ahmet, Lord Boyar iki tane Ahmet var. 3 saatlik bir şeymiş ya. Bir dakika.
Gerçi Kapıkulu spy'ları girsin. Oo, bayağı değişik yapmışlar. Ateş etme. Nereden gireceğiz sorma ayıp. Şuradan mı? Burada bir yol var ama baltayı kuşanmışım. Önden önden gidiyorum. Bir kral önden gitmezse zaten bu olmaz ya. Bu oyun olmaz yani. Buradan bir boşluk bırakmış işte. Ama güzelmiş çevresi. Herkes ateş serbest dedim. İçeride beni neyin beklediğini gram bilmiyorum. Oğlum kaç okçu var burada? Seriye gir, seriye gir. Öyle küçük bir yerde kapışırsak olmaz ama. Anasını satayım. Ben gider. Bak Yeniçeriler burada. Abi ben şöyle gideceğim uzaklara. Siz takılın ya. Hem sizde bir derdim. Şaka yaptım lan var. Yok abi ben gidiyorum. Lan. Abi hepiniz beni vurmayın. Ben de sizi öldüreyim. Bak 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 dibine girince. Dur dur ağzına sıçayım. Tövbe tövbe. Savaş bizim için erken bitti. <coughs> Yine öldük ya. Bakalım bizim çocuklar halledebilecek mi? Gir abi gir. Gir şunların işini bitir. Ben alırım tamam. Tamam ben alırım anlaşıldı. Gel. Gel hepinizi esir alacağım gel. Gelin abi. Oyunun sonunda zaten sizi bırakırım. Bu arada şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Gerçekten Osmanlı modunda çok fazla bug var. İnanılmaz bug var. Ondan dolayı yani artık okçu birliğinizi mi yükseltiyorsunuz yoksa başka yerden dolanarak mı gidiyorsunuz bilmiyorum ama yani büyük bir savaş istiyorsanız böyle bir durum yaşanacak. Yani oynanılmaz halde çünkü. Bazı bölümler, bazı kaleler. Tabii ki de askerleri vereceğiz buraya. Biz kendi askeri ordumuz dışında hiçbir orduyla çıkmadık bugüne kadar. İlk zamanlar ayrı, ilk zamanlar kimi bulduysak onunla takıldık. Ama şimdi öyle bir şey yok. Sadece Kapıkulu Spice'ı ve solaklarla. Yeniçeriler de geliyor işte, onlar da terfi almak için geliyor. Ne kadar çok şey varmış be. Yeniçeri tüfekçisi falan. Tamam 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 tamam, o kadar da o kadar da. Arada yok ki. Şimdi satış yapmamız lazım. Ve son şehir, son kale belki de onlar için. Kuşatma da yapamıyorlar. Hızlı bir şekilde toparlanmak için önce Budapeşte'ye gidiyorum. Paramı toparlıyorum. Askeri anlamda da birazcık daha toparlıyorum kendimi. Ve son kale olan Temesvar Kalesi'ne doğru gidiyorum. Oy bunlar fazla oldu. At tüccarına at satarsın kardeşim. Ne satacağım başka? Zırha da zırh satarsın. Silah'a da her şeyi satarsın. O 150 diyor. Bunu versen bunu da sat. Kapına köleyim. Oo, bu şarkı nereden geldi aklınıza? Tamam. Var mı ustam sizlik böyle iyi bir şeyler? Artı altı zarar diyor. Şimdi askeri anlamda da toparlandık. Grubumun morali mükemmel. Son bir şarkı daha. Oo, Ali Bey'e veriyorsun, ona buna veriyorsun. Yani yarın öbür gün... O ne? Tüm lordlar burada olması lazım. Evet, tüm lordlar toplanmış. Şimdi burayı aldıktan sonra bunlar ufak yerler yani benim için artık. Çünkü askeri anlamda burası azdır. Burası da azdır. Kalanlar bizimdir. Saldırıyı bizzat yönet. Kapıkulu spylarım Allah'tan fazla bu sefer.
Bu arada bu da modla alakalı bir şey mi bilmiyorum ama crash yiyip duruyorum. Bu da saçma bir şey. Bir dakika. Yürüyün aslanlar. Bu arada bu yaptıkları ağaçlandırmadan işte ne bileyim yağmur efektinden herhalde olsa gerek. Aşırı derecede sıkıntı yaratıyor bilgisayarda. <clears throat> Yani modu oynayacak arkadaşlar gerçekten böyle sanki 3090, 4090 Ti bir ekran kartı istiyor gibi. Yani o da hiç gerek yok yani ona da. Ne bileyim ya. Bu modu ısınamadım ama onu net bir şekilde söyleyeyim size. Oynayacak arkadaşlar gerçekten Osmanlı modunu ya oynayacaksa savaşları için oynasın. Yoksa öteki türlü gerçekten ne bileyim öyle kendini kaptırabileceğim bir havada değil. Kaleleri bug'lı. Bazı kaleler var. Yani savaşıyorsun mesela diyelim ortasına girdiğinde yani bir sıkıntı yaratıyor. Bunların hepsini aslında şöyle yapalım. Warband bittikten sonra bak işte. Warband bittikten sonra değerlendirelim. Oo, bir de su da koymuş buraya. Çok sıkıntı. Oğlum biz boğuluruz böyle. Doğru yerden gittiğimize de emin miyim bilmiyorum ki. Aa, buradan değildir bence bu. Ne vuruyoruz ne de vuruluyoruz. Anlamadım. Ay şom ağzıma tüküreyim ya. Serisinden koşun ya içeriye. Kaç okçu kaç süvari var. İyi. Bak mesela ağacı koyduğu yere bakın. Bir be. Oğlum beni bir salın da ben şöyle geçeyim, tamam mı? Selamun aleyküm. Ben bunları alırım. Dibine geldim, ok falan atma bana. Savaş büyük bir savaş olacak da. Gir gir gir. Dön hadi dön. <clears throat> İyi bir şekilde tutuyorlar şu an. <clears throat> Oğlum benim olduğum taraftan gelmeyin de nereden gelirseniz gelin. Oo, o destek kuvvet gelene kadar akşam olur. Yani arkadaşlar bu arada 2'dir crash yiyorum. Kalenin bu arada bildiğiniz yani kaleyi kuşattım. İçeriye girme zamanı geldi artık. Hani o ilk partı bitirdim. Savaşı bitirdim. İkinci parta geçerken crash verip durdu. Ben anlamadım. Eğer bir kez daha aynı crash'i verirse yani Osmanlı modunun serisini burada bitireceğim direkt. Çünkü sinirim bozuldu. Diyeyim abi yani hani kaçtır aynı boku yiyorlar. Valla arkadaşlar şu an hatayı görüyor musunuz bilmiyorum ama bir dakika. Şöyle yapabilir miyim? Yani oyun yakalamayı geçtim. Şu hatayı görüyorsunuz. Ben bu hatayı almaktan sıkıldım. Bak kaçtır giriyorum bu oyuna. Kaçtır da bir hata alıyorum. Yani bence ya seriyi sonlandıracağım ya da bir şekilde bir şeyler yapılması gerekiyor. Ama ne olduğunu anlamadım yani. Bu hatayı gerçekten gören arkadaşlar varsa lütfen yorumlara yazsın. Yani elimden geldiğince ben de o hatayı alan arkadaşların yönlendirmesiyle belki bunu bir şekilde geçiştirebilirim.
Valla bu 7. crash'im. Yani 7 kere crash hatası aldım. Neden bilmiyorum. Büyük ihtimalle bu kaleye özel bir şey. Yani arkadaşlar sizlerden ricam. Ne der bilmiyorum. Final vermeye çalışacağım zaten. Bir şekilde gerekirse yani yapacak bir şey yok. Ben askerlerimin hepsini tam anlamıyla fazlalaştırıp getirip burada bunların düşmanı işte gönder geri gelmesin, işte yok sen geride kal düşmanlarını halletsinler gibisinden şey yapacağım. Yine de burayı alacağım abi bir şekilde ben. Ben şu an kafaya koydum. Her şeyi hallettim. Önce şu esirlerimi bırakacağım. Sonra asker fullleyeceğim. Arkadaşlar hazinedeki paradan aldım. Önce buraları halledeceğim. Zaten hiç askerleri yok neredeyse. Kaçanlar kaçmıştır. Bir teslim ol diyelim. Gerek yoksa tamam hallederiz biz seni hemen. Direkt süvariler girsin bu işi bitirsin. Zaten kaç en fazla 30-40 askerleri vardır diyecektim. 45 askerleri fazlası da yoktur. Acemi olan bak. Acemi olan asker indiriyor bak, görüyor musunuz? Böyle delikanlı bir çocuk bunlar da. Orayı alacağım bu arada arkadaşlar. Hiç sıkıntı yapmayın. Burada şu an ben acemi olanları falan toparladığım için birazcık seviye atlasınlar diye bu kalelere gelip onlara seviye atlatacağım. Daha sonrasında o kaleye gidince sen geride kal deyip düşmana hücum edeceğim. Öyle alacağım. Yani ben bugün final vereceğim yani. Hiç ben kafaya koydum onu. Yani yaptıkları hani modu ne kadar deniyorlar bilmiyorum. Ama yani bu mod olmamış. Net yani. 3 tane asker için uğraşacağız şimdi. İyi bari solaklar var Allah'tan da. Çünkü alakası yok arkadaşlar. Şeyle alakası yok yani. Ne derler ona? Grafikle alakası yok. Grafikle derken şöyle. Yaptıkları yağmur efekti mi, ağaçlandırmaları mı, neyi koymuşlarsa yani crash verdiriyor orada. Hiçbir şey istemiyorum. Bana verin lan şu kareyi de artık. Veriyorsunuz ip dandik dundik paşalara kaptırıyorlar. Bir dakika. Heh, şöyle ya üşüşün. Üşüşün ki ben de sizi silkeleyeyim şöyle bir. Heh, şöyle gelin de bir savaşalım. Herkes bu konuda kalsın. Bak yaptıkları modu bak görüyor musunuz işte? Yani olması gereken aslında böyle alanlar. Yani biz böyle bir alanda savaşıyoruz. Yani öyle sık ağaçlı bir ortamda savaşmıyoruz. Tamam hani ağaçlı ortam güzel yapmışsınız. Mesela diyelim taktik olarak kullanabiliyorsun. Ama yani sen hani başlatırken de bizi hani sık ağaçların orada başlatırsan sıkıntı. Bak mesela diyelim oyunla ilgili hata burada zaten başlıyor. Bak arkamı döndüğüm zaman çok akıcı oyun. Ama önü döndüğüm zaman böyle titriyor. Ha, bu demek oluyor ki sizde bir problem var. Piyadeler burada kal, süvariler burada kal, okçular burada kal. Bak, şurada kalın. Kapıkulu spy'ları zaten hepsini indirir de. Asker kaybetmek istemiyorum, ne yalan söyleyeyim. Orada o atlıların bir siz de atlarınıza binin ha, sakın şey yapmayın. Oğlum herkes ateş serbest, neyi bekliyorsunuz ya? Şimdiden 6 tane firarileri var bir de. Hazırlıklarımız o kaleye bakın. Başka hiçbir yer değil. Şimdi kazandıkmış. Ben de bekliyorum ya, hani bekliyor, hani öldü sandım. Gel buraya, gel buraya. Ver şunları da kaleye koyarız. Ver bunları abi. Heh, şimdi 50 tanesi de Yeniçeri olacak. 45 tanesi olsun. İyidir. Şimdi hızlı bir şekilde şu kaleyi de alalım. Ay, şehri de alalım. Müjde. William Paşa Akkoyun Devleti'nden ayrıldı. Bak William Paşa ama bak. William daha öncesinde Sırp Despotluğunda olabilir. Ondan sonra Macar Krallığı'nda olabilir. Başka neresi vardı? Lehistan Krallığı'ndan olabilirdi. Gitmiş Akkoyunlara paşa olmuş. Oradan gelmiş. Devlet-i Aliye'ye katıldı. Yani Osmanlı'ya katıldı. Demek ki önemli bir isim. Okları boşa kullanmaya gerek yok. Solakları da indiriyorlar hemen ya. Piyadeler de burada dursun be. Onlar da ateş serbest. Ya yeter be, bana vurup durmayın. Bizim çocuklar girene kadar piyadeler. Piyadeler dursun ya. Piyadeler iki kişi miymiş? Hücum edebilirsiniz artık. Girin lan şuraya. Of, elmalar falan dağılmış. Hisar eri misin sen? Anasını sattımın evladı, dur. İnin aşağı siz. Bunlar bu kadar zor değil zaten. Hiç hesapta yokken 7 tane kaybım var, gördünüz mü? Bizim çocuklar her yerden kesti biçti. Bir biz yetişemedik neyse kutlamaya. Daha devamı olacaktır. Aa, olmadı. Dur, teslim oluyorum. Boya rahmet. Gel. Kral da kaçmış. Oh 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 oh. Şimdi tek bir kaleleri kaldı. Pardon, şehirleri kaldı desek daha doğru olur. Bunların hepsini de ben verdim bu arada bunlara. O iki solak keyfim yerine geldi. Aa, asker alamıyorum. Aa, bir dakika o zaman dur ya. Ben niye şu üstsüz dayıları alıyorum ki? Dayılar kusura bakmayın. Siz de kusura bakmayın ama tımarlı sipahiler daha mantıklı gelir bana. Ondan sonra zırhlılar daha mantıklı gelir. Hurşitler daha mantıklı gelir. Akıncı deli. Akıncı. Ay anasını satayım, alamadık. Neyse. Ver şu kaleyi bana ya. Gidiyorsun saçma saçma lordlara veriyorsun bunları. Sonra mızdıklanıp duruyorlar. Avcı ver ver. Baltacıyı da ver. Onu da ver. 20 ondan 20 ondan. Bana da gidelim bir. Şu aslanlarımı vereyim. Bunları da alın siz. Koyun. Turnuvaya girmeme hiç gerek yok. 30 asker var bu sefer burada ve umurumda değilsin biliyor musun? Yani hiç umurumda değilsiniz biliyor musunuz? Ne derler ona? Yani bu kaleyi tekrardan alacağım. Ha, bir dakika ya, kale kumandanıyla görüş. Ha tamam, sen mi varsın? Direkt girin. Zaten kaç asker var? 20-30 asker falan olması lazım en banko. Nasıl 45 asker oluyor? Hala da anlamış değilim ama neyse. Vay, senin varlık ne? Hadi çocuklar direkt girin bitirelim bu savaşı ya. Paragöz Aldrich de bu arada çok dandikmiş ya. Hemen bayılıp duruyor bak. O kadar da geliştirdik kendisini. Ya yok artık ya. Yuh be. Yemin ediyorum o kadar askerleri yoktu bak. İnanın bana bu kadar askerleri yok. Sırf fazla savaş verebilelim diye bunu yapıyorlar. Yani ben mesela hem sağ üstten haritadan izliyorum yani. 100 askere tamamlandı. Helal olsun be. Harbiden neredeyse 100 askere tamamlayacaklar. Bu arada Osmanlı modunun ikinci sezonunu çekmem ben bu kadar çok bug varken. Biliyorsunuz normalde Warband modlarını severim.
Harbiden çok da iyi modlar vardır ama Osmanlı modu bu kadar beni tiksindirdi kendinden. Hele ki yani 6-7 kere bir savaşa girip hani kale kazanıyorsun. Yani yarısında kazandım, yarısında Allah'tan şey verdi. Tam böyle savaş böyle ortasında falan verdi. O da çok sıkıntılı ya. Siz alırsınız, ben de geri alırım. Ne yapayım şimdi? Israrla da istiyorum bu arada Fatih Sultan Mehmet'ten buraları bak. Israrla. Dön. Manyak mısın oğlum? Bunu ver. 83 tane. Bir dakika. 40 tanesini vereceğim buraya. Geri kalanlar da Yeniçeri olsun. Tamam, güzel. Şimdi en önemli yere gidiyorum tekrardan. Burayı alamadığımdan falan da değil bu zıkkım yer. Saldırıyı bir önce bizzat yöneteceğim. Yine ata aldık. Kalede var bir şey ya. Artık çok fazla zorlamak istemiyorum. Direkt düşman ben geride kalacağım. Öyle göndereceğim. Artık ne kadar asker kaybedersem gerekirse bir asker falan kalayım. Çok da umurumda değil. Bu arada burayı da görebilirsiniz yani kimseden gizlim saklım yok. Malumunuz. Yani malumunuz. Her türlü sıkıntı. Bu arada arkadaşlar kusura bakmayın. Videoyu normalde hani durdurmak zorunda kaldım. Çünkü bu kalede crash hatası aldım sürekli. Kaç kere? 8 kere falan aldım rahat. Hani en sonkiyle 8 oldu. İşte saçı başı artık yonacaktım o derece. Baktım hani var yok ne var ne yok. İşte bir şekilde bir yerlerden dedim ki bir kopartabiliriz. Ve sonuç olarak şöyle bir durum oldu. Ne derler ona? Kaleyi aldık. Rahat bir şekilde aldık. Ben normalde geride kalıp düşmana askerlerimi göndermeyi de yaptım. 350 asker kaybetti. Bak 350 ölü var, 120 küsür de yaralı. Oğlum ne alaka dedim yani bildiğiniz. Hani mal gibi kaldım öyle. Mecbur video kaydını durdurup normal bir şekilde yapmak istedim. Ya ben direkt şunu bir çağırayım da bir çıkayım da ne olur ne olmaz kaydımı falan yapsın da. Heh, okey. Abi vallahi çok gerildim, ondan dolayı kusura bakmayın. Yani bu savaşın videosunu zaten siz illaki izlemişsinizdir. Ben illaki söylemişimdir zaten size. Ortalarda olsun, orada burada olsun bir şekilde söyledim. Umarım videoyu beğenirsiniz zaten. Yap. Dediğim gibi videoyu beğendiyseniz bir beğen atmayı, bir abone patlatmayı unutmayın. Burada 8.'ye deneyip de bir kaleyi almak da kimse uğraşmaz. Ya ben de sırf gerçekten hani burada bu savaşta bir saygınlığımız var diye yaptım bunu. Ve an itibariyle Macar Krallığı da herhalde bitti. Bakayım sağda solda dur, sonra büyük konuşmayalım da. Tüm cihanı şu an için Fatih Sultan Mehmet yönetecek. Sizlerden ricam artık videoya bir beğeni atmayı, bir abonelik patlatmayı unutmayın. Bu final oldu bizim için. Ama şöyle bir final oldu. Yani bunun belki ikinci sezonu gelir. O da gerçekten bug'ları düzeltirlerse gelir. Öteki türlü ben hiçbir şekilde Osmanlı modunu bir daha oynamam. Zaten bununla ilgili de küçük bir açıklama yaparız diye düşünüyorum. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Sakın ha bak videoya bir beğeni atmayı, bir abonelik patlatmayı, bir de yorumlarda bizleri desteklemeyi unutmazsanız sevinirim. Kendinize de çok çok dikkat edin. Görüşmek üzere.